Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yine Pet Simulator X oynayacağız ve bu sefer arkadaşlar nasıl hızlı bir şekilde Rainbow Coin kasılır, bunları göstermeye çalışacağım. Daha önce gösterdiğim birkaç metotla hemen hemen aynı olacak arkadaşlar. Birkaç bir şeyi modifiye ettim sadece. Ve güncelleme geldiğinden beri oyunda çok güzel şeyler yapmaya başladım arkadaşlar. Hemen onları da göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada görmüş olduğunuz gibi yine dün akşam canlı yayında bir sürü yeni gelen petlerin, legendary'lerinin rainbow'larını herkese dağıttık arkadaşlar, beşer beşer. Bunun yanı sıra arkadaşlar Instagram'dan gelen arkadaşlarımıza da bunların Dark Matter'larını üçer üçer dağıttık. Ve gelecek dağıtımda ise bunların Mythic petlerini dağıtmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden kesinlikle abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik ve arkamda da görmüş olduğunuz gibi Huge Cube Cat'i çıkartmayı başardım. Gerçekten bana hiç çıkacağını düşünmüyordum. Çünkü çok açtım arkadaşlar. O hediyeleri çok topladım. Şuradan da görebilirsiniz, 56 levele ulaştı. Yani ne kadar topladığımı tahmin edebiliyorsunuzdur. Nasıl olduysa çıkartmayı başardım. Yani çok sevinçliyim şu anda. Hemen ekran görüntüsünü aldım arkadaşlar. O arada video çekmiyordum tabii ki doğal olarak. Ekran görüntüsünü aldım. Görmüş olduğunuz gibi hediyeyi topladıktan sonra böyle bir yazı çıktı karşıma ve ben çok mutlu oldum ondan sonra. Ve böylece görmüş olduğunuz gibi toplamda 6 tane huge kedimiz oldu arkadaşlar. Bunların hepsini ben çatlattım. Tabii ki gidip elmasla falan satın almadım hiçbirini arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hepsini ben çatlattım. Şimdi arkadaşlar gelelim Rainbow Coin kasma olaylarımıza. İlk yerden başladım arkadaşlar kırmaya. Yani bunu siz de böyle yapmanız gerekiyor. Petleriniz nerede güçlüyse orada kasılmanız gerekiyor. Benim petlerim burada mesela güçlü tabii ki ama çok güçlü arkadaşlar. Saniyede kırıyor, görmüş olduğunuz gibi 2 saniye falan sürüyor. O yüzden bu yeterli değil. Hemen bir öncekine, bir sonrakine yani gidiyoruz, pardon. Şimdi burada kasılıyorum arkadaşlar. Burada biraz daha fazla kazanıyorum ama hala çok hızlı kırıyor. Çok hızlı kırmasının şöyle bir dezavantajı var. Güzel gibi gözüküyor ama zaten bunlar güçsüz olduğu için az coin veriyorlar arkadaşlar. Bir de bag çıkmıyor. Yani çanta çıkmıyor. O yüzden buralarda kasılmak yine mantıksız geldi bana. Şu büyükleri mesela kırabilirsiniz. Burada birazcık oyalanıyor ama yine bu da yeterli değil. Gelelim Alp bölgesine arkadaşlar. Yani karlı bölgeye geliyoruz. Burada yavaş yavaş kasılmaya başlıyorum. Mesela arkadaşlar şu chestler çok önemli mesela. Bu chestler biraz güçlü. Çok uğraştırmıyor. Çok hemen de kırılmıyor. O yüzden görmüş olduğunuz gibi bekler çıkıyor arkadaşlar.
İki bag daha çıktı mesela. Bunlar tabii ki elmas çıkıyor bazen. Bazen de rainbow coin çıkıyor. Bunlar çok iyi. Gelelim son bölgeye arkadaşlar. Burayı da deniyoruz şimdi. Tek tek deniyoruz bunları. Hangisinden çok verim alırsak orada kasılıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir sürü bag çıktı arkadaşlar. 5.57 milyon. Biraz uğraştırdı. Biraz sanki uğraştık arkadaşlar 15 saniye gibi. Ama güzel bir coin aldık. Yani şu durumda benim burada mı kasılmam, burada mı kasılmam gerekecek diye soracak olursanız burada kasılmam gerekecek arkadaşlar. Çünkü 15 saniye yerine şunları 5 saniyede kırıyorum. Biraz daha iyi kazanıyorum. Ama arkadaşlar boost kullanırsak olaylar biraz değişecek. Şimdi triple damage ile triple coin kullanacağım. Şimdi kasılacağım arkadaşlar. Bakalım hangisi daha iyi işime yarayacak. Şimdi 4.1 milyondan arkadaşlar 4.63'e çıktı. Bir tane daha kıralım. 4.68. Hemen hemen hep aynı kazanacağız galiba. Evet, aşağı yukarı gördünüz arkadaşlar. 3 tane kırdım, aşağı yukarı 4.60 milyon kazanıyoruz. Şimdi buraya gelelim. Buradan kıralım. Artık 14.28 milyon arkadaşlar. Bakın bir tane daha kırıyorum hemen. Bir daha kırdım garanti olsun diye. Biraz değişiyor bu bölge arkadaşlar. Yani 15 milyonla 12 milyon arasında kazancınız oluyor. Ve triple damage ile triple coin'i kullandığım için arkadaşlar 5 saniyeye de indirmiş oldum böylece. Böylece 5 saniyede 10 milyon, yani minimum 10 milyon kasıyorsunuz burada. Yani bizim için arkadaşlar şu anda en iyi bölge burası. Peki burada bir de AFK chest'i var. AFK chest'ini kırsak daha çok kazanmaz mıyız? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Evet, chest'imiz kırılmak üzere arkadaşlar. Kırılana kadar ama bir 100 milyon kadar kastık, haberiniz olsun. Bakalım ne kadar kasacağız. 129'da kaldık. Şunları da toplayalım. Bunlar elmas verdi sadece. Aynen, bunlar sadece elmas verdi arkadaşlar. 200k kadar. 129 milyon arkadaşlar, ne kadar da kırdım. Kronometreyi de durduruyorum. Yaklaşık 3 dakikamı aldı. 3 dakika 129 milyon çok az arkadaşlar. Yani böyle normal kırarak kazanmanız daha yüksek. O yüzden boşuna burada kasılmayın ve ben en güçlü petleri kullanıyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani buradan anlayacağınız chest'te zaman kaybetmek kötü arkadaşlar. Yani chest'te AFK kasılabilirsiniz ama çok az kazanırsınız. Peki bu kadar mı? Deminden beri kasıyorum. 300 milyona falan ancak ulaştım. Arkadaşlar şimdi böyle kasıyorum. Bakın en iyi petleri takmış olmama rağmen bu kadar kazandık. Sadece arkadaşlar bir tane, biraz olaylar hızlı kırılsın diye 4 tane petim bence yeterli. Bunlar 168 trilyonluk görevi görecek ve kırmak istediğim materyalleri biraz hızlı kıracaklar. Onun yerine bunları takacağım arkadaşlar artık. Tam 19 tane oluyormuş böyle. Şunlardan da o zaman 2 tane takarsam tamam. Şimdi bunun 41 trilyonlukları taktım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlardan biraz daha güçsüzler ama bunlara Rainbow Coin 5 kastırdım. Görmüş olduğunuz gibi hepsinde Rainbow Coin 5 var arkadaşlar. Böyle olunca daha fazla kazanıyorsunuz. Şunlardan daha iyisini kazanacağız şimdi bakın. Arkadaşlar tüccar geldi. Hemen tüccara gidip biraz alışveriş yapalım. Çünkü önemli. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım kaç tane alabiliyoruz.
3 tane satın aldık. Oley olsun, sıkıntı yok. Şimdi tekrar kaldığımız yerden kasılmaya devam edelim. Alp en iyisi arkadaşlar bizim için. Yani Alpler bizim için en iyisi diye düşünüyorum. Şimdi kasılmaya devam edelim arkadaşlar. Bakalım normalde 5 milyon falan ancak kasıyorduk burada. Ya 15 milyon falan kasıyorduk pardon. 80 milyon arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 3-4 saniye içerisinde 80 milyon kasıyoruz. 70 milyon. Yani çok bunları kırarsanız tabi buradan biraz daha az gelecektir. 15 milyon falan ama şunları kırarsanız arkadaşlar 80-90 milyona yakın coin kazanabiliyorsunuz. Peki en son bölgemize geçelim. Oradan şunları kırarsak, kasaları kırarsak ne kadar kazanıyoruz arkadaşlar? Galiba 120-130 milyon civarında kasıyoruz diye tahmin edeceğim. Oha, daha fazla kasıyormuşuz. 265 milyon arkadaşlar. 15 saniye bile sürmüyor tahminimce. 10 saniye falan sürüyor. 10 saniyede demin 10 dakikada kastığımızı kastık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani bu charmlar, yani enchantlar pardon, çok önemli arkadaşlar. Enchantlar çok önemli. O yüzden kasılmak için bu petleri kullanmanız, Dark Matter Legendary'leri kullanmanız gerekiyor. Bunlara çünkü enchant basamıyoruz maalesef. Basamadığımız için şu an en değerli petler aslında Legendary Dark Matter'lar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki arkadaşlar AFK kasılmamız için ne yapmamız gerekiyor? Hemen ondan bahsedeyim. Yine ben açıklamalara isterseniz linkini koyarım. Ben gene dediğim gibi arkadaşlar Auto Clicker kullanacağım. Hatta Macro Recorder kullanacağım şu anda. Benim kullandığım Macro Recorder bu arkadaşlar. Şimdi bunu öncelikle burada record yani kayıt et diyor. Yaptığım tüm hareketleri kayıt edeceği için buna basıyorum arkadaşlar. Buna bastıktan sonra buradan tek tek, hatta pardon arkadaşlar şunu göstermeyi unuttum. Şöyle biraz yaklaşacaksınız ve eğebildiğiniz kadar eğin arkadaşlar ekranı. Çünkü şeyleri kaçırmak istemiyoruz. Yani bu bölgeye bastığımda buraya spamlanmazsa kaçırmış oluruz. O yüzden tam hizalamanız gerekiyor. Şöyle olması lazım yani. Ki her yere tıklayabilirsiniz diye. Başladı arkadaşlar. Böyle tek tek basacağım buralara. Kırıp gelecekler. Şu bölgeye basacağım. Evet gençler, AFK kasılmak için bu kadar yeterli. Recorder'ımı durdurdum şimdi. Buradan play yazısını görüyorsunuz arkadaşlar. Play yazısında küçük bir ok var. Oka tıklıyorum. Play X time diyor. Yani ne kadar tekrar etmesini istiyorsun diyor. Ben buraya sonsuza kadar tekrar etsin diye böyle 9'larla dolduruyorum arkadaşlar. Şimdi play diyeceğim ve başlayacak. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artık ben bir şey yapmıyorum. Auto clicker'ım bunu benim yerime kasıyor. Böylece AFK kasılabilirsiniz. Bir de son olarak Tiny Task dedikleri bir program da varmış arkadaşlar. Bunun biraz daha basit kullanımı diyebiliyorum. Onu da aslında kullanabilirsiniz ama ben onu daha önce kullanmadığım için çok anlatamayacağım onu. Bu arada hemen bugün veya yarın tekrardan yayın yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Pet dağıtım yayını.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü Mythic ve Golden Mythic'lerimiz var. Bunları daha çok kasmaya çalışacağım tabii ki. Sizlere dağıtmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden yayınları kaçırmak istemiyorsanız hem Instagram adresimi hem de YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Evet, umarım işinize yarar bir video almıştır arkadaşlar. Umarım hızlı kasılabilirsiniz sizler de. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.